Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velev enne Kur'anen süyyirat bihil cibalu ev kutti'at bihil ardu ev küllime bihil mevta bellillahil emru cemi'a. Sadakallahul azim. Eğer okunan bir kitapla dağlar yürütülseydi veya onunla yer parçalansaydı yahut onunla ölüler konuşturulsaydı, o kitap yine bu Kur'an-ı Kerim olacaktı. Fakat bütün işler Allah'a aittir. Celle Celaluhu. Râd Suresi 13'e 31. Mealde de belirtildiği gibi dağların yürütülmesi, yerin parçalanması, ölülerin konuşması bir kitap ile olacak olsaydı bu Tevrat, Zebur veya İncil değil, muhakkak Kur'an-ı Kerim olurdu diyerek Allah Celle Celaluhu dikkat nazarlarını Kur'an'a tevcih buyuruyor. 2. Eğer bu meseleler tahakkuk etseydi mucize olacaktı. Kavimlerinin iman etmeleri için peygamberler bunları istese bile olmadığına göre davayı nübüvveti tasdik için olan mucizeler de demek ki Allah'ın Celle Celaluhu meşiyet ve iznine tabi. 3. Kur'an-ı Kerim'in bellillahil emru cemi'a, bütün işler Allah'a aittir. Ayet-i kerimesinde düşüncedeki inhirafa dikkatler çekilerek neyin, kimlerden ve nereden istenmesi gerektiği ihtar edilip, maddi manevi bütün kuvvet ve tesirin onun elinde olduğu, dileğinde bütün bunları yapabileceği, dilediğinde bütün bunları yapabileceği, hatta harikulade şeyler olmadan dahi kalplerin imana açılması, onların itminana ulaştırılması hepsi ona aittir ve asla zorluk da söz konusu değildir. O isterse arzı paramparça eder, dağları yürütür. Nice bin alem şumul inkılabın yanında çok önemsiz kalırlar. Eğer tahayyül ve tasavvurlarınıza göre çok büyük gördüğünüz bu harikulade hadiseler için bir sebep düşünülecekse, umumi ve köklü tesirleri açısından o Kur'an-ı Kerim olmalıdır. Ama hak dileyince dağlar gibi en sağlam cisimleri sağa sola fırlatacak. Yeri paramparça edip savuracak. Ölüme hayat soluklatacak ve ölüleri kendi hesabına birer enstrüman gibi konuşturacak. Bu Kur'an-ı Kerim'in iniş sebebi bunlar değildir. Onun hikmeti, tenzili Allah'ın izniyle Celle Celaluhu mevcut insanlardan yeni bir insan tipi inşa etmek.
Kimsenin nüfuz edemediği kalplere girerek insanlar üzerinde iman gücünün hakimiyetini sağlamak. Fani insana beka yollarını göstererek onu bütün beklentilerine ulaştıracağı sözünü vermek ve hatta daha öbür aleme gitmeden insana vicdanının menfeziyle ebediyeti ve ebedi saadeti temaşa ettirmek gibi şeylerdir. Asıl marifette onun hikmeti tenzili sayılan bu gibi hususlara karşı açık hale gelmektir. Evet, dağlar sağa sola savrulsa, yer parçalanıp didik didik olsa, mezarlardaki kemikler dile gelip konuşsa, bunların gelip geçici o muvakkat tesirleri, Kur'an-ı Kerim'in insanlar üzerindeki kalıcı ve ebedi tesirinin yanında çok sönük kalır. Lev enzelne hâzel Kur'âne alâ cebelin lera'eytehu khâşi'an mütesaddian min haşyetillah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne fî zâlike leâyâtin likulli sabbârin şekûr. Sadakallâhul azîm. Şüphesiz ki bunda çok sabırlı, çok şükreden, şüphesiz ki bunda çok sabırlı, çok şükreden herkes için ibretler vardır. İbrahim Suresi 14'e 5. Hemen hemen yukarıda kaydettiğimiz şekilde fezleke ile biten 4 ayeti kerime vardır Kur'an-ı Kerim'de. Bunlar İbrahim Suresi 5, Lokman Suresi 31, Sebe Suresi 19 ve Şura Suresi 33. ayeti kerimeler. Bu ayetlerin bütününe siyak sibak itibariyle bakılabilse görülecektir ki, bu fezlekenin geçtiği hemen her yerde Allah'ın Celle Celaluhu o insanlara ihsan ettiği nimetler anlatılmaktadır. Ki ardından da sığe-i mübalağa ile çok sabreden, çok şükredenler için bunlarda Allah'ın Celle Celaluhu varlık ve birliğine işaret eden deliller vardır deniyor. Evet, yine Kur'an-ı Kerim'in ifadesine göre Allah'ın Celle Celaluhu ihsan buyurduğu nimetler, lütuflar sayılmayacak kadar çoktur. Çoktur ama ülfet ve ünsiyet kucağında büyüyen, gelişen ve cismaniyetine takılıp kalan insanoğlu bunların kadri kıymetini ancak elinden gittikten sonra anlar. Oysa ki esas olan o nimetlerin varlığında kıymetlerini anlama, anlayıp bir şükür fabrikası gibi bütün fakültelerimizde Allah'a Celle Celaluhu yönelmedir. Onlar çeşitli hikmetlere mebni, elimizden alındığında da yine kulluğumuzun gereği sabır fabrikası gibi çalışmalı. Kahrın da, lütfun da birdir Allah'ın diyerek kulluğa münafi hiçbir davranış gösterilmemelidir. Gösterilmemeli ve şu hadise bir misali mücella olunmalıdır.
Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, mümin hali teaccüp edilecek bir haldir. Başına musibet gelince sabreder. Bu onun için hayırlıdır. Nimet isabet eder, şükreder. Bu da onun için hayırlıdır. Evet, mübalağa sırası ile zikretmiş Kur'an-ı Kerim şekûr ve sabur kelimelerini ve çok çok şükreden ve sabreden demiş. Demiş ama neden? Zira Allah'ın Celle Celaluhu bizlere sunmuş olduğu nimetlerin küçüğü yoktur. Evet, hangi nimete küçük diyebilirsiniz ki? Ellerinizde beş parmağın oluşuna mı? Ağzınızın içindeki tükrük bezlerinin çalışmasına mı? Hususiyle bu fezlekelerle biten ayetleri ele alarak gemilerin denizde yüzmesine mi? Havaya mı? Suya mı? Hayata mı? İmana mı? Hangisine? Hayır. Küçük diyebileceğimiz hiçbir nimet yoktur. Öyleyse bu nimetlere karşı mübalağalı bir şükür ister. Ve bir imtihan gereği bu nimetler elden gittiğinde de mübalağalı bir sabır ister. İşte size bir sabır örneği Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın sabrı. Sabır kahramanı diyor Üstad ona, Kuddise sirruhu. Dünyaya ait varlığının hepsi elinden alındığı halde hiç mi hiç tavır değiştirmemişti. Ayrıca imanı sabrı netice vermiş bir marifet ve irade kahramanı. Değişik mihnet ve meşakkatlerin geliş esprisini kavradığı için en sabırsız hadiseler karşısında bile ümitsizlik ve telaşa düşmeyecek. Şerlerin dahi bir hayırlı yanı olabileceği mülahazasıyla sabrettiği aynı anda gönlü şükürle atacaktır. Ne var ki böyle bir şükür ve sabrın duyularak eda edilmesi de herkesin iman ve irfan ufkuna göre vazife ve sorumluluğunun çerçevesine göre olacaktır. Ahric kavmeke minel-zulümâti ilen-nur. Hakikatının muhatabı sadece bir toplumu karanlıklardan aydınlığa çıkarmanın lituhricen nâse minel-zulümâti ilen-nur fermanının müstesna mümessili ise bütün insanlığı aydınlığa çıkarmanın sabrı şükrünü birden yaşayacaktır. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad alimnel müstakdimine minküm ve lekad alimnel müsteahirin. Sadakallahul azim. Andolsun biz sizden önce gelip geçenleri de biliriz. Geri kalanları da biliriz. Hicr suresi 15'e 24. Önceden gelip geçenleri bilme, Bir yandan kaderi gösterirken öte yandan tevhidi ifade eder. Zira geçmişi yaratan, geleceği de yaratan ya da yaratacak olandır. Ayrıca önce ve sonra gelenlerin bilinmesi ile alakalı şu tevcihlerde söz konusu olabilir. 1. Nispetler perspektifinde dünyaya önce gelenleri de, mesela Hz. Adem Aleyhisselam zamanındakileri de, sonra gelenleri de biliriz. 2. İslamiyet'e ilk girenleri de, sonradan dehalet edenleri de biz biliriz. 3. Namaz saflarında takaddüm edenleri, yani namaza erken koşanları da, arkadan gelenleri de biliriz. 4. Herkesin şahsi hayatına bağlı olarak öncesini, sonrasını, yani zerrelerini, moleküllerini ve hali hazırdaki durumunu da kabirde çürümüş kemikler haline geleceğini de biliriz. Daha şumullü bir ifadeyle imanda, İslam'da, ihsanda ilk safta yerini alıp yarışı götüreni de biliriz. Bu konuda takılıp yollarda kalanları da. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad halaknel insane min salsalin min hamein mesnun. Sadakallahul azim. Andolsun biz insanı pişmiş, kuru bir çamurdan, şekillenmiş kara balçıktan yarattık. Hicr suresi 15'e 26. İnsanın ilk yaratılışında üzerine bina edildiği çamurun kokuşması. İhtimal onun içinde bulunan bakterilerdendir. Mebdei uzun süre sıvı kalmış, kokuşmuş, değişerek başka hal almış. Üzerinden zamanın geçmesiyle halden hale, şekilden şekile girerek devam eden bir hame'in mesnundan, müntehası da pişmiş, kurumuş, kiremit ve tuğla haline gelmiş ve vurulduğunda tıngırdayan bir salsaldandır. Bunun tersi de söz konusu olabilir ki neticesi çok fazla değişmez. Bir yönü itibariyle tebeddül ve tegayyüre maruz ve içinde sadece mikroorganizmaların bulunabileceği bir çamur. Yaklaşık olarak bir protein çorbası. Diğer yönü itibariyle de mikroorganizmalara bile kapalı, tam takır ve mutasallıp kuru bir çamur. Üzerinde ilim şualarının planlayıp şekillendirici, kudret ve iradenin bir kalıba ifra edip insani suret vereceği, hayatın bir ilahi nefha halinde onun içine üflenip bir hılkat mucizesi olarak ilahi isim ve sıfatların noktayı mihrakiyesi haline geleceği ana kadar. O, su, toprak arası bir berzahta bütün bütün hayata kapalı bulunuyordu. Sonra insan oldu.
Ve o gökten gelen bazı fertleri itibariyle melekleri de aştı. Ama bir yanında o tam takır olmayı ve potansiyel kokuşmuşluğu da bugünlere kadar taşıyıp durdu. Ve yer yer ilahi isim ve sıfatlarla münasebeti ölçüsünde şekillenip bir kalıba girse de böyle bir münasebetin söz konusu olmadığı dönemlerde menşeinin bütün hususiyetleri nüksedip ortaya çıktı. Evet, o insanoğlunun yaratılışı ile hedeflenen gaye istikametindeki cehdi ve gayretiyle âlâ-i illiyyin kemalata yükselmesinin yanında beklenen performansı gösteremediğinden ötürü hiçbir zaman kokuşmaktan da kurtulamadı. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe ye'muru bil adli vel ihsani ve itâi zil kurba ve yenhâ anil fahşâi vel münker vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerûn. Sadakallahul azim. Muhakkak ki Allah Celle Celaluhu adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin şeyleri, fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O, düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor. Nahl suresi 16'ya 90. Bu ayet-i kerime pozitif ve negatif altı önemli esası ihtiva eden cami bir ilahi beyandır. 1. Adalet. Dinde hayati ehemmiyeti haiz bir disiplindir. Ve bazıları onu dinin dört temel esasından biri kabul etmişlerdir. Bazen ubudiyet, bazen adalet şeklinde Kur'an ve sünnet-i sahihata geçen bu kavram, pek çok şeyin kendisine irca edileceği genel bir kavramdır. Mesela mealini sunduğumuz ayet-i kerimede iyilik yapma, akrabaya yardımda bulunma ve ihsan şuuruna ulaşma gibi hususların hemen hepsi adalete irca edilebilir. Zaten ubudiyet manasında adalet bir insanda veya bir toplumda tam anlamıyla oturmamışsa, böyle birinden sair hususlarında beklenmesi beyhudedir. Evet, adaletsiz ihsan olmaz. Onsuz yakınlara, akrabaya bakmak gerçekleşmez. Hele ihsanın bir hadis-i şerifte beyan edilen o enfes manası ki Allah'ı Celle Celaluhu görüyor gibi kullukta bulunma. Hiç mi hiç hayata geçirilemez.
İhsan, yukarıda ifade ettiğimiz gibi Allah'ı Celle Celaluhu görüyor gibi kulluk yapmaktır. Ne var ki bu duygu, bu düşünce ve bu tasavvurların sağlam bir imana bina edilmesi ve iman gerçeğinin de İslami esaslarla derinleştirilmesi icap eder ki ihsan şuuru kendinden bekleneni verebilsin. Yakınlara yardım etme veya daha geniş bir dairede herkese yardımda bulunma, İhsan şuurunun yaygınlaştırılması ve intişarı demektir. Bu açıdan ayeti kerimenin mazmununu tahlil edecek olursak, adalet ihsanın, ihsan da iyilik etme duygusunun hem temeli hem de kaynağıdır. Negatif planda esas alınan şeylere gelince bu konuda önce fuhşiyat zikredilmiş. İhtimal hem ferdi planda hem de toplum planında bütün münkeratın başlangıcını fuhşiyat teşkil ettiği için ona öncelik verilmiş. Zira hemen herkesin bildiği gibi fuhşiyatın yaygın olduğu toplumlarda sair olumsuz şeylerin hemen hepsi çorap söküğü gibi art arda sökün eder gelir ve zamanla toplumu bütün bütün şirazeden çıkarır. Bu açıdan da hiçbir zaman onun küçük görülmemesi gerekir. Münker, Allah'ın Celle Celaluhu yasaklamış olduğu şeylerin açıktan açığa yapılması manasına gelir. Diğer bir yaklaşımla o, evrensel doğrulara baş kaldırma ve isyan etme manalarına gelir ki her din ve her millette merduttur. Bağ, yani azgınlık ve taşkınlık bu olumsuz sıfatta ferdi ve içtimai hayatta değişik şekillerde kendini gösterir. İnsanın kendine zulmetmesinden ana babasına isyanına, devlete baş kaldırıp toplum huzurunu bozmadan Allah'ı Celle Celaluhu inkara kadar geniş bir taalluk sahasının olduğunu söylemek mümkündür. Burada da tıpkı adalet, ihsan ve iyilikte bulunmada gördüğümüz gibi fuhşiyat münkerin, münker de azgınlık ve taşkınlığın hem temeli hem de kaynağıdır. Yalnız Hanefi mezhebine göre vav mutlak cem ifade eder. Ayet-i kerimede ise pozitif ve negatif hususlar vav harfi ile birbiri üzerine atfedilmiştir. Buna göre tertip ve tasnif bahis mevzu olmayabilirdi. Ne var ki Şafii mezhebinin noktayı nazarı esas alındığında vav'da aynı zamanda bir tertip manası da melhuzdur. Bu açıdan arz etmeye çalıştığımız silsile içinde müsbet ve menfi hususların birbirlerine sebep netice münasebeti içinde irtibatının olması akla uygun gözükmektedir.
Hülasa, İbn Mesud Hazretlerinin radıyallahu anh da ifade ettikleri gibi Kur'an-ı Kerim'de hayrı, şerri bundan daha cami bir ayet-i kerime yok gibidir. Ve tek başına mücelletlere sığmayacak bir muhtevayı haizdir.